Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Size güzel haberlerini vermek isterdim ama yaşlı köpek doğurdu. 3 tane yavrusu oldu. Ama maalesef üçü de ölüydü. Yani hayvanın böyle yavrusuz kalmasına çok üzüldüm. Nasip de yokmuş. Büyük ihtimalle yaşlılıktan dolayı ölü doğdular. Ama tamamen gelişmişler. Belki biraz doğumu zor oldu. Ondan da olabilir. Çünkü bir tane yavruyu bir gün doğurdu. Ertesi günde iki yavruyu doğurdu. Toplam 3 taneydi. 2 erkek, bir dişi. Yavruların hepsi de tamamen gelişmiş. Hayvan göbeklerini de temizlemiş. Yavruları da temizlemiş ama maalesef ölüydü yavrular. Şimdi gelelim gazların folluğuna. Bugün basit bir şey yapacağız arkadaşlar gazlar için folluk. Ben birazını kestim. Videoyu uzatmamak amacıyla. Eski araba lastikleri şu şekilde, kenarlarını ben çoğunu kestim. Testereyle artık tırtıklı bıçak ne bulursanız elinizde şu şekilde kenarı alın arkadaşlar. Kenarını kesmenin sebebi nedir? Onu da söyleyeyim size. Normal tekeri kendi halinde koyduğumuz zaman şurası bayağı yüksekte kalıyor arkadaşlar. O yüzden yumurtalar araya sıkışma ihtimali oluyor. Ve gazla yattığı zaman içine malzeme de doldursak bu sefer gaz çok yüksekte kalıyor ve içine sığmıyor, rahat edemiyor hayvan. Şu şekilde kestiğimiz zaman daha rahat bir şekilde gaz bunun içine sığacaktır. İçerilerde gene ben malzeme koyacağım. Birazdan onu da göstereceğim. Bu yuvayı da ben filik gaz için yapıyorum. O da bugün ilk yumurtasını verdi. Bakalım inşallah yavru alabilirsek alacağız. Bunun da tek tarafını geçen sene ben tavuk yatırmak için kesmiştim. Bu sene de inşallah kazı yatırmak nasip olur. Bunu şimdi götürelim içeri, yuvasını hazırlayak, yerleştirek. Folluğu getirdim, içeri koydum arkadaşlar. İçerisine biraz gene kuru koydum.
Biraz da sapatacağım şimdilik. Daha sonra yattığı zaman zaten ayrıyeten düzenlerim. Şimdi şu şekilde olduğu zaman hayvan bunları şöyle kenara atıyor. Ortası da boş kalıyor. Hem yumurtalarımız dağılmıyor, hem tavuklar falan didikleyemiyor. Benim tavuklar kazların yuvalarını çok dağıtıyorlar yatarken. O yüzden yumurtaların dağılmasını da önlüyor. Diğer şekilde hem gaz sığmıyor içine arkadaşlar, hem yumurtalar kıyıya köşeye kaçıyor. Bu şekilde gayet rahat yatıyorlar. Hem de bu tekerle yer değiştirmesi biraz daha kolay oluyor. Hani genelde gazlara yer değiştirmeyin, pek tavsiye etmiyorum. Ama ne diyeyim, o tarafa uygun olmazsa biraz daha bu tarafa çekip gazı inandırabiliriz yer değiştirmek için. Eğer lazım gelirse. Ama mümkün olduğu kadar nereye yumurtluyorsalar oraya yatsınlar. Yer değiştirmesi biraz gazlarda sorun çıkarıyor. Yer değiştirip yatan gazlar var mı? Var. Şimdi beyazı göstereyim. Burası da gazların eski kümesi arkadaşlar. Farklı bir folluk olarak da gene şöyle isterseniz ahşapla bölebilirsiniz. İsterseniz taşla bölebilirsiniz. Bura bayağıdır kullandığım bir folluklar, bölmeler. Yattıkları zaman ben önlerini kapatıyorum. Çünkü erkek gaz rahatsız ediyor. Bazen aynı folluğa yumurtluyor gazlar. Onlar da gelip altlarına yumurtlamasın diye önlerini kapatıyorum. Ben zaten kontrollü bir şekilde her gün kendim dışarı çıkarıyorum. Tekrardan geri içeri alıyorum. Beyaz da dün gece yatıyordu. Yine yumurtası var. Sakin ol kızım, parçalama beni. Büyük ihtimalle yumurtlamış. Tavuk da yumurtlamış. Beni de ısırdı. Büyük ihtimalle son yumurtaları. Çünkü bayağı ufalmış yumurtalar. Dün gece de yatıyordu. Bugün de gene yatıyor. Zaten bu bayağı gecikti. Normalde daha erken yatıyordu bu. Geçen seneki yuvası. Gene ben burayı düzenleyeceğim. Biraz darmadağınık. Ne bulmuşsa yuvanın altına çekmiş. Poşetli, tüylü, kartonlu, banttı. Ne ararsanız hepsi mevcut. Geçen seneki yattığı yuvaydı. Hayvan gene aynı yere yatıyor. Diğer gazlar da yumurtluyor arkadaşlar. Birazdan onları da çekerim size. Şu altındaki tavuk yumurtasını da alayım.
Lütfen beyaz, lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Böyle saldırganlaşması da zaten büyük ihtimalle yatacağını gösteriyor. Gazlar yatmaya yakın arkadaşlar. Geceleri de yatmaya başlar. Onun haricinde gündüzleri içeri girip çıkıp yatar. Geri kalkar, bağırır. Bunlara dikkat edin. Tüylerini de döker zaten. Son birkaç yumurtayı peş peşe yumurtlarlar. Altlarına birer tane folluk koyabilirsiniz. Normal yumurtlarken ben fol koymuyorum ama son böyle yatmalarına yakın, böyle yatacaklarını hissettiğim zaman birer tane tavuk yumurtası artık. Hangisi fazlaysa elinizde. Kaz yumurtaları sınırlı sayıda olduğu için kaz yumurtalarını kıyıp koyamıyorum. Eğer eski bayat yumurtalarınız varsa birer tane fol koyabilirsiniz. Tavuk yumurtası da koyarken sallayın ya da marketten yumurta alın koyun. Çünkü kaz sürekli yatacağı için içinde civciv oluşma ihtimali var. Bunlar da diğer kazlarım arkadaşlar. Şu yeni gelen filik eski filik kazı dövmüş. Ama siyah dişiden dayak yiyor. Ne oldu, nasıl oldu? O olayı çözemedim arkadaşlar. Havalarda daha tam ısınmadı. Biraz yağmur yağıyor, biraz kar yağıyor. Gündüzleri sıcak olsa da geceleri soğuk arkadaşlar. Ha, eksilere düşüyor, sular donuyor. Filik gaz da bugün ilk yumurtasını verdi zaten. Şu yeni gelen siyah erkekten çiftleşirken gördüm bir kere. İnşallah ben görmeden de çiftleşiyordur. O yüzden onun yavrusunu alabilmek için biraz daha bekleteceğim onları. Yoksa çiftleşmeseydiler ikisini de gönderecektim. Ya o garip bir gaz. Sevmeseydim zaten şimdiye kadar bekletmeyecektim. Gazda çok hırpaladılar. Kalabalık bir sürüdeydi. Hani orada o gazların için nasıl uyum sağlamış, nasıl durmuş bilmiyorum. Ama seneye bizimle birlikte olmayacak. Tabii biz de yaşarsak, nasip olursa. Şu erkek de kırma olanı dolaştırıyor. Ona sevdalanmış. Bazen diyorum acaba kazlarda tek eşli mi diye. Onların da en sevdikleri böyle gözdeleri var. <clears throat> Bu da bunun peşinde. Diğer erkek bunu çok güzel dövüyor. Yanlarına yanaştırmıyor. O şimdi alacanın içeri yumurtlamaya gittiler. O da alacanın başında bekliyor. Kazların durumu da böyle arkadaşlar. Şu an için yatacak beyaz var büyük ihtimalle. Dün gece de yatıyordu beyaz. Şu siyah erkek bunu dövdüğü için çok sabit diyemiyorum ekranı, kaçıyorlar. Bugün de yumurtladı, hala dışarı çıkmadı. Alaca da bugün bayağı gidip yattı çıktı yattı çıktı. İnşallah yakın zamanda yatsınlar da bizim de merakımız gitsin. Yumurtalar tohumlu mu değil mi? Ben de çok merak ediyorum. Kim kimden eşleşti. Ortalık bu sene karma karışık oldu. Size tavsiyem arkadaşlar, sayıyı abartmayın. 3 dişi, 4 dişi, en fazla 5 dişi. 5 dişiye de gerek yok zaten. Fazla fazla 3 dişi, 4 dişi fazlasıyla yeter yani, hepsi düzenli yavru çıkarırsa. Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak.